Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Açı sorularımızın çözümlerine devam ediyoruz bugün de. Şimdi buna benzer bir soru çözmüştük. Şuradaki sorumuz ilk sorumuz olsun. Bakın böyle bir durumda karşılaştığınız zaman bu iki kol birbiriyle paralel ise paralellikleri şöyle uzatarak şu durumu yapmaya çalışacağız. Bakın bunları uzattığımız zaman iki tane paralel kol arasında bu şekilde çizgiler yerleştirildiği zaman buradaki meydana gelen açıların toplamlarıyla alakalı bir formül vardı. Bakın şimdi şuradaki iki açıyı biz bulalım. yirmi, bakın burada bir yarım daire var. O zaman buraya yüz altmış derece kalacak. Burada kırk vardı. Yarım daireden dolayı buraya yüz kırk kalacak. Çünkü şöyle bir şey vardı. Düz bir çizgimiz varsa doğrumuz. Buradaki şu açıya doğru açı deniyordu ve bunun değeri yüz seksen dereceydi arkadaşlar. Şöyle olursa eğer bir tam daire olursa bu da tam açıydı. Bunun değeri de üç yüz altmış derece olacaktı. Şimdi bakın bunu gördükten sonra şuraya odaklanmanızı istiyorum. Şu artık yirmi dereceyle işimiz yok. Burada yüz altmış var. Buradaki kırk dereceyle işimiz yok. Burada yüz kırk var çünkü. Paralel iki kol arasında bir, iki, üç ve dört tane açı var. Bu dört tane açının toplamı açı sayısının bir eksiği çarpı yüz seksen formülüyle bulunuyor. Yani bunlarda nedir arkadaşlar? yüz altmış var, yüz kırk var, yedi x ve sekiz x var. Yani toplarsak on beş x yapacak. Arkadaşlar burası üç yüz yapıyor. Artı on beş x var. Kaçı eşitti? dörtten bir çıkarsa üç, yüz seksen ile çarparsam beş yüz kırk. At üç yüzü diğer tarafa iki yüz kırk olacak on beş tane x. on beş tane x iki yüz kırk ise bir tane x'i bulmak için her tarafı on beşe böldüğüm zaman x'in on altı derece geldiğini yakalamış olacağız arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. İkinci soru. Bakın iki tane paralel kol var yine. Bunların olması şart arkadaşlar. Paralelliği vermiş. Burada kırık çizgilerimiz var. Böyle durumlarla karşılaştığımız zaman açıların yönlerine bakacaktık. Sola bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. O zaman neydi kural? Sola bakanlar, yani kırk, yüz ve alfanın toplamı. Sağa bakanlar. Bakın buradaki açımız doksan derece dik açı vermiş. Bir de seksen derecemiz var. doksan seksen daha burası yüz yetmiş derece yapıyor. Burası da yüz kırk artı alfa yapıyor. yüz yetmiş eşit. Ben buradan alfanın otuz derece geldiğini bulmuş olacağım arkadaşlar. Çözümümüz gayet basit. Şimdi bakın buna benzer de sorular çözmüştük. Bakın böyle bir sivri uç yakalarsak yapacağımız şey, bakın burada üç tane birbiriyle paralel doğru, doğrularımız var. D bir, D iki ve D üç. Biz bunlara paralel yeni bir doğru çiziyoruz. Şöyle tam sivri uçtan geçecek şekilde bu paralel olacak arkadaşlar. Burada şu kuralı yakalayacağız. Bakın şu olay vardı. Bunlar paralelse buradaki bu iki açının toplamları arkadaşlar yüz seksen derece yapacaktı. Hemen renklendirerek başlayalım. Bakın şu yeşil kısma bakmanızı istiyorum ilk olarak. İki tane açımız var. Burası yüz on beş ise yüz seksen olması için buraya altmış beş kaldı.
Şimdi kırmızıya bakalım. Bakın şimdi şu kol ile bakın burası paralel. O zaman burası yüz seksen yapacak. Yüzü buradaysa şurası seksen olmalı. seksenin bir kısmı altmış beş olduğu için buraya on beş kaldı. Şimdi burası on beş ise burası da on beş. Çünkü nokta koymuş. İkisi de birbiriyle aynı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi Z diye bir kural vardı. Şöyle tersten bir Z harfi düşünürsek. Bakın bu Z'nin ters dönmüşüne benziyor değil mi? Şunlar paralel. Şu sivri yerdeki iki tane açımız birbiriyle aynı olmalı. Yani onu da şöyle gösterelim. Maviyle gösterelim. Bakın buradaki şu üç açının toplamı altmış beş, on beş ve on beşin toplamı buradaki alfa ile aynı olacak. Sebebine gelirsek arkadaşlar bakın şöyle size maviyle tarayacağım. Şuradaki görmüş olduğunuz çizgi benim buraya göstermiş olduğum kuralla aynı. O zaman alfa dediğiniz değer yukarıda kalan altmış beş ve iki tane on beşin toplamına eşittir. Yani alfa doksan beş derece gelecek arkadaşlar. Bu sorunun çözümü de böyle yapılacak. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Yandaki soruya bakalım hemen. <clears throat> Şimdi bu soruda arkadaşlar D bir koluyla D iki kolu birbirleriyle paralel olarak verilmiş. O zaman şöyle bir işlemle başlayalım. Bakın şunu uzatalım şöyle. Şurayı bir yüz otuz beş bulalım. İkisinin toplamı yüz seksen olacağı için. Şimdi bundan sonra şu kırmızı yere bakalım. Sadece buraya odaklanalım. Bakın şöyle ve böyle. Bakın aşağıdaki kol ile yukarıdaki kol paralel. Burada arkadaşlar üç tane açı görüyorum. yüz otuz beş. Şurada iki x ve x'in toplamından yani üç x. Burada da iki y ve y'nin toplamından üç y var. Yani burada üç tane açı var. O zaman bunların toplamı üç açı eksi bir çarpı yüz seksen. Yani üç yüz altmış yapacak arkadaşlar. Burası yüz otuz beş artı üç x artı üç y. Şimdi yüz otuz beşi diğer tarafa atarsam üç x artı üç y üç yüz altmıştan yüz otuz beş çıkarsa iki yüz yirmi beş. Her tarafı üçe bölersem x artı y'yi ben yetmiş beş derece olarak bulacağım. Peki bana alfayı soruyor. X artı y'yi sormuyor. Alfayı bulabilmek için bakın şurada minik bir üçgen var. Üçgenin iç açılar toplamını ben biliyorum. iki tane x var, iki tane y var, bir tane alfa var ve bir üçgenin iç açı toplamı yüz seksen derece. Şimdi arkadaşlar x artı y yetmiş beş ise bunun iki katını görüyorum burada. Yani yüz elli derece burası. Artı alfa yüz seksen yapıyorsa alfanın otuz derece geldiğini yakalayabiliriz. <clears throat> Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi bakın burada arkadaşlar şöyle bir kural var. Ee, bu şekilde bakın şöyle bir zigzag varsa bundaki kural şuydu değil mi? Bu açıyla bunun toplamı burayı veriyordu.
Ama burada arkadaşlar şöyle artarsa zigzaglarımızın sayısı, yani şu kırık çizgilerin içerideki sayısı ve şu açılar birbirleriyle aynı gelirse, bakın şu üç açı da birbiriyle aynıysa, buradaki şu içeride oluşan yeni açılarımızın ölçüleri sırayla işte x, iki x, üç x böyle devam edecek. Şimdi buradaki kuraldan dolayı bakın burada bir açıortay var. Yani bakın şu iki açı birbiriyle aynı. Aşağıda da bu iki açı birbiriyle aynı. O zaman burası alfa ise bakın en içten en dışa doğru gidiyorum. O zaman burası iki alfa olmalı bu kuraldan dolayı. Yani iki alfa dediğim yer doksana eşit. O zaman bir tane alfa kaç derece gelecek? kırk beş derece gelecek. Çözümümüz böyle olacak arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuzla açıortay soruyor bize. Şimdi kimin açıortayını soruyor? A B D'nin. A B D'yi görüyorsunuz. Kaç derece A B D? elli derece. A B D elli derece. A B D'nin açıortayını çizersem bu elli dereceyi ne yapacak bu açıortay? yirmi beş, yirmi beş bölecek. Tamam. Şimdi hangi açıortaya bakacağız? A B C'nin. Arkadaşlar A B C kaç derece? seksen derece bakın. A B C elli artı otuzdan seksen derece. A B C'nin açıortayını çizersem bu sekseni kırk kırk bölecek. Şimdi bakın elli ve otuz var. kırk kırk bölecekse mecburen şöyle otuz ile ellinin şu şekilde kısmından gidecek. Bu aşağı taraf kırk olacak. otuzu buradaysa buraya on kaldı. Şurası da kırk olacak. yirmi beşi buradaysa buraya on beş kaldı. Hatta dikkat ederseniz on beş ile on toplarsanız bu mavi yazdıklarımı şuradaki kırmızı yirmi beşi de verecek. İstenen ne? Bu iki açının açıortaylar arasında kalan açı. Yani kırmızı ile mavinin arasında kalan açıyı soruyor. Kırmızı ile mavinin arasında kaç derece kaldı? on beş derece kaldı. Sanırım bu da burada rahatlıkla arkadaşlar görünüyor. Diğer sorumuza geldiğimizde bakın paralellikten bahsetmiş. Paralellik varsa bakın burası yüz otuz ise şu açının hemen elli derece olduğunu, ikisinin toplamının yüz seksen olacağından dolayı görebilirim. Bu teta dediğimiz açı elli derece geldi. Peki burası yüz otuz ise şu sırtındaki açı da elli olmalı ki ikisinin toplamı yüz seksen olacak. Daha sonra şurada bir tane doksan derecemiz var. Hemen yanına bir doksan dereceyi de biz yazalım. Çünkü ikisi yine yüz seksen yapıyor. Ve bakın burada bir üçgen oluşuyor. Üçgenin açıları elli, alfa ve doksan. Üçgenin açıları yüz seksen yapacaktı. Şurada doksan yazıyor. E, elli ve doksan toplarsam yüz kırk. Diğer tarafa attığımız takdirde alfanın kırk derece geldiğini görebileceğim. Alfada kırk derece çıktı. Benden istenen ikisinin farkı elli eksi kırktan cevabımız on derece olarak kalacak arkadaşlar.
Bu videodaki son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın yine şurada sivri bir uç var. Bakın D bir ve D iki birbiriyle paralel. Artık hani ne yapacağımızı az çok kestirebiliyoruz diye düşünüyorum. Şu paraleli kendimiz çiziyoruz. Peki bu paraleli çizince ne oluyor? Arkadaşlar bakın şimdi şöyle başlayalım yavaş yavaş. Şimdi bu açı elli derece ise bakın burada bir elli derecemiz var. O zaman şuradaki açımız da kaç derece olacak? elli derece olacak çünkü Z harfi var. Bakın şöyle siyah çizdiğim yeri izlerseniz. Bakın burada şöyle bir Z harfi var, gördünüz değil mi? Bunu şöyle biraz koyulaştırdım. elliler aynı. Peki şimdi devam edelim. Bakın burada bir yüz derecemiz var. Şurası değil mi? Yine aynı Z'den devam edelim. Bakın şöyle bir Z harfi var. Kırmızıyla çiziyorum. Bu Z harfinde şu sivri yerler yüz olacak. Burası yüz ise şu aşağıdaki şu kısımda yüz olmalı. Peki bunun bir yarısı elli ise diğer yarısına da elli kaldı. E buraya bir nokta koymuştu. Yanı da noktaydı. O zaman burası da elli oldu. Bakın üç tane elli var. E şurası arkadaşlar yüz seksen olacaktı değil mi? Şöyle. E, pardon şöyle maviyle çizeyim. Şurası yüz seksen olacaktı. elli, yüz, yüz elli. O zaman buraya yüz seksen olması için otuz kaldı. Peki ben bu otuzu bulduktan sonra nasıl devam edeceğim? Bakın şu ikisinin toplamının da yüz seksen olacağını biliyordum. E, paralel iki tane kol arasında böyle iki açı varsa açı sayısının bir eksiği çarpı yüz seksen yapıyorduk. O zaman burası yüz seksen olmalı. Bir tane otuzumuz varsa alfaya kaç kalacak? Mecburen yüz elli derece kalacak. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine tekrar açılarla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere.